Dördüncü günden herkese günaydın. Bugün nereye uyandık biliyor musunuz? Bugün Milano'ya uyandık. Ve şu an sabahın 7'si falan. Nerede oturdum göster. Burası Milano Katedrali. Buraya son akşam yemeği freski aslında burada. Birçok insan onu yağlı tablo olarak biliyor. Ama aslında bir yağlı tablo değil. Bir kilisede duvarda bir resim olarak orijinali duruyor. Ama oraya da biletler çok fazla tükeniyor ve çok önceden rezervasyon yapmanız gerekiyor. Böyle 15 kişilik gruplar halinde alıyorlar falan. İşte 15 dakikadan fazla duramıyorsunuz. Nemden işte ortamın çok fazla nemlenmemesi gerekiyor falan filan işte sıcaklıktan ötürü. O yüzden oraya gidemeyeceğim ama olsun, sıkıntı değil. Herkese tekrardan merhaba. Ben gittim, bilet aldım. Şöyle Katedrale, Duomo Museum'a, arkeoloji alanına, bir de rooftop'a çıkıyorsunuz ama yürüyerek çıkıyorsunuz. Asansörle değil. 15 euroya aldım. Reduce tiketi 7 euroydu ama öğrenci kartı kabul etmediler. Sadece ESN kartı kabul ediyorlarmış. Şimdi müzeye gireceğim. Ondan sonra katedrale gireceğim. Ondan sonra akşam rooftop'a çıkacağım. Çünkü sıcağın altında çok da bir keyfi olmadığını söylediler. O zaman hadi hop gidelim müzeye. Evet, ben şimdi katedrale girdim ilk çünkü müze kapalı şu an. Hemen yine ben ve bu ne ya, ben ve katedral şey yapalım. Aşırı büyük yine. Fecayet büyüklükte. Şöyle şunları odaklayalım, gösterelim. Çok ışık olduğu için odaklayamıyor. Şurada çok güzel bir cam var. Oraya da gideceğiz, göreceğiz. Sıkıntı değil. Şu camların, pencerelerin güzelliğine bakabilir misiniz? Ve devasalar arkadaşlar. Hani bayağı devasalar. Hemen kilisenin aşağısında da arkeoloji alanı var. Buraya yine millet para atmış bir sürü. Böyle kalıntılar var. Daha devam ediyor. Burada ben ve arkeoloji yapalım. Bir şey diyeyim mi? Arkeoloji alanında hiçbir şey yok. Eğer gerçekten hiçbir şey yok yani. Şimdi müzeye gidiyorum. Katedrale gittim. Arkeoloji alanına gittim. Oradan sonra hemen yiyecek bir şeyler bulayım. Acıktım çünkü. Burası bayağı iyi. Şunlara baksanıza. Burası yani arkeoloji alanından 1000 kat daha iyi olarak puanını şimdiden aldı yani. Bizden. Böyle. Wow wow wow. Burada mesela mitolojik figürler de var. Şurada Herkül var.
Burada da yine pencerelerin örneklerinden var. Aynı şekilde şurası dolu tamamen. Ben ve pencere yapabilirsek çok sevinirim. Güzel bir poz. İçeride o kadar güzel heykeller, işte kabartmalar, halılar, tablolar vardı ki ben çekmeyi unuttum onlara bakmaktan. Ama gerçekten buraya gelirseniz bu müzeye de girin diyorum. Zaten o biletle birlikte alabiliyorsunuz ekleyerekten. Şimdi saatimiz daha 11 olmadı daha neredeyse. Benim kahvaltı yapmam gerekiyor. Şimdi gidip kahvaltı yapacak bir yer bulalım. Hadi gidelim bakalım. Belki McDonald's'ta falan da yiyebiliriz. Belli olmaz. Çünkü artık yetti. Yetti ve yetti. Ve Milano birazcık bir tık pahalı. Milano ve Venedik. Yarınki rotamız da Venedik biliyorsunuz. 2 gün oradayız. Bakalım. Hadi bakalım. Gidelim. Yiyecek bir şey bulalım. Dediğim gibi McDonald's'ta karar verdim ve şimdi aldığım menüyü gösteriyorum. 5,5 euro ödedim. Gayet uygun. Büyük patates, şöyle 2 katlı barbecue chicken, bir de büyük kolası var. Mayonez aldım, o da 25 centti. Toplam 5,5 euro ödedim. Bence gayet uygun. Çünkü her şey var. İçeceği, patatesi bilmem nesi falan. O zaman hadi ben yiyeyim bunu. Sonra biraz enerji toplayayım falan. Bakalım. Ben şimdi Primark'a geldim yolda da. Mesela şöyle 2 euroya gözlükler var. Çok çirkinler ama olsun. Şurada 4 euroya gözlükler var. 10 euroya, 3 euroya tişörtler var. Ve ben birazdan kafayı yemek üzereyim. Hepsini almak istiyorum çünkü. Çok ucuzlar. Gerçekten çok ucuz. Hani ucuz değil, beleşler yani. Çok iyi. Neyse bakalım. Ben kendime bir adet ayakkabı aldım. 8 euroydu. Vans gibi. İki tane de tişört aldım. Tişörtlerin tanesi 3 euroydu. <laughs> Onları şimdi ne yapıyorum? Alışveriş furyasını bıraktık. Çünkü Berlin'e gittiğimizde de alışveriş yapacağız. Şeye gidiyoruz. Basilika'ya gidiyoruz. Oradan böyle birkaç yere daha bakıp sonra Duomo'ya geri döneceğiz. Yani katedrale, çünkü nereye çıkacağız? Yukarı çıkacağız. Orada oturacağız. Gün batımını yakalamaya çalışacağız. Hadi gidelim o zaman katedralimize bakalım. Şu an geldiğim yer bir ama ismi o kadar zor ki gerçekten söyleyemiyorum. S ile başlıyor. Zaten burada S ile başlayan bir tane şato var. Bakıp görebilirsin. Hava o kadar sıcak ki arkadaşlar eridim. Bittim. 30 derece falan şu an ama yani 45 derece gibi. Çok sıcak. Burada müzeler falan da var ayrıyetten. Leonardo da Vinci'nin interaktif müzesi de burada. Of. Yani çok sıcak. Buradan dönünce Dom'a gideceğim yine. Duomo'ya yani, Dom dedim de katedral yani.
Şöyle şöyleyim. Böyle bir şato. Şurada bir şey var. Fıskiyeler var. Oraya da gideceğiz. Burası da böyle arkadaşlar. Bir daha yapmayacağım demiştim ama Prag vlogundan sonra <laughs> buranın da bu Floransa Katedrali'nin değil, Milano'dayız şu an. Milano Katedrali'nin rooftop'ı, terası yani aşırı ünlü. O yüzden oraya çıkmak zorundaydım. Bileti de yürüyerek aldım, asansörlü değil. Yine çıkıyoruz, yukarıda görüşelim. Alışverişimi falan yapmıştım. Ha bu arada bir tane çeşme buldum sonunda. Bu Duomo'nun yan taraflarında bir yerde. Haberiniz olsun. Suya para vermek istemiyorsanız bir tane çeşme burada buldum. Sonunda çıkmayı başardım ama Prag Kalesi'nin oradaki saat kulesi kadar yüksek bir yer değil. Orada bayağı tırmanmıştık. Burada daha az. Tırmandık, şimdi şöyle gideceğim. Terledim bayağı. Su. Şöyle oturacağız işte. Bunlar gibi. Böyle izleyeceğiz sonra. Ha bitti sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü daha böyle de tırmanıyoruz. Ve daha da tırmanacağız. Şurası var. Ve asıl manzaramıza gelmiş bulunmaktayız. Şuralardan falan full aşağısı görünüyor da. Biz yine ne yapalım? Ben ve rooftop yapalım. Bir yere falan çökmemiz lazım. Şöyle de göstereyim manzarayı. Böyle bir terasımız da 10 dakika içinde kapanıyormuş. Ben de yavaş yavaş aşağı ineyim. Bayağı saat geçti, birazcık acıktım. Hemen ben ve katedral köşemize bir şey daha ekleyelim. Ben de gider bakınırım, bir şeyler yerim. Sonra akşam gece otobüsüm var. Çok yorgunum arkadaşlar. Aşırı yoruldum. Her gün en az 30.000 adım atıyorum. Ve öldüm yani. O yüzden birazcık enerjim düşük olabilir. Kusura bakmayın. Böyle bir yere geldim. İsmi Luini. Şöyle göstereyim. Şunlardan yiyeceğim. Bir sürü çeşidi var. Sebzelisi, etlisi, meyvelisi falan. Fiyat tanesi de 3 euro. Gayet uygun. Şimdi ben bundan aldım. Dışı böyle pişi gibi gösteriyor. Bunun ismi ya Panzerotti ya da Luini. Hiçbir fikrim yok. Ama olsun, ben şimdi tadıyorum. Hemen tadım testi 1-2. Pişi gibi ama hamuru biraz sanki tatlı gibi. Ben zeytinli, soğanlı, domatesli aldım. Ama gayet güzel pişiye benziyor. O yüzden ben çok sevdim.
Herkese günaydın. Günaydın. Ben neredeyim biliyor musunuz? Venedik'teyim. Şu kanallar daha yok yani, ben şu an şu ta bir ucundayım ve bir ucuna gidiyorum. Şöyle şehir merkezine vapurlar var ama 7,5 euro. Otobüste de ulaşabiliyorsunuz. Yani toplam yürüme yolu yarım saat sürüyor yürüyerek giderseniz. Şöyle otobüsle giderseniz de hem para ödüyorsunuz hem de 20 dakika yürüyorsunuz. Hadi devam edelim o zaman. Şöyle botlarımızı hafiften görebilirsiniz. Böyle gidiyorlar. Ama burası tabii daha güzel olan yeri değil. Daha devam ediyoruz. Az bir vaktim kaldı. Arkadaşlar ilk hayratımızı, çeşmemizi bulduk. Güne çok iyi başladık. Ben hediyelik iki tane magnet aldım. Tanesi 1 Euro'dan. Onları buldum. Yine böyle bir yerdeyiz şu an. Devam ediyoruz. Böyle bir mekan buldum. Şu ismi şurada sanırım. Yok, burası mı? Neyse, şuranın yanında. Burada ismi yazmıyor. Paninileri var ve gerçekten ucuz. İçkileri de çok ucuz. Mesela Spritz 1.70. Şaraplar mesela 1, 1,5 falan. Yani kuru domatesli ve peynirli bir panini. Sokakları o kadar güzel ki arkadaşlar. Böyle minik minik dar dar sokakları da var. Hemen şu sağdakini göster. Şöyle bir yere geldim. Bir de burada da kilise var. Ama sanırım daha açılmamışlar. Çünkü onda açılacaklar. Burada sanırım bir çekim oluyor. Evet. Gerçekten hop demeye kalmadan Frari Santa Maria sonuncu şeyini hatırlayamadım. Gloriosa Basilikası'na geldik ama girişleri nereden olması gerekiyor? Hiçbir şey bulamıyorum burada. Hiçbir şey yazmıyor. Diğer tarafına döneceğim şimdi. Ciao. Ondan sonra böyle millet bana çav çaktı. <laughs> İşte böyle insanlarda ne yapacağım? Doğru ismini de göstereyim de böyle. Girişi 1,5 euro öğrencisiniz. Tamı da 3 euro. Şöyle yine gayet güzel büyük bir basilika. Şurada hemen güzel bir duvar resmi var. Odakladım. Güzel heykellerimiz var. Ben hepsini gezeyim. Gerekli bir şey olursa size gösteririm zaten.
Evet, gezimize devam ediyoruz ama burada bir gün daha harcayacağım için ben zamanımı bayağı yavaş yavaş harcıyorum. Sürekli bir yerlere oturuyorum, bir şeyler alıyorum. Az önce bir şeyler alıp içtim ama çekmemişim. <laughs> Şimdi şöyle geldim, bir iskeleye oturdum. Birazcık etrafı izleyeceğim, keyfini çıkaracağım. Şu an bir bazilikaya gitme yolundaydım ama burası çok ilgimi çekti. İlgimi çekti de demeyelim de hoşuma gitti yani. O yüzden buraya oturdum. Devam edelim. Her şey çok güzel gidiyor bu arada. Bilmek <laughs> isterseniz size bakayım biraz da. Gerçekten iyi bir şey ama birazcık uzun bir yolculuk oldu ve çok yoruldum. Yarın nasıl olacak? Yarın dönüyorum. Yarın döndükten sonra da başka bir yerin vlogu başlıyor bu arada. Çünkü bir gün sonra başka bir yere gidiyorum. Orası da size sürpriz olsun. İzlerseniz görürsünüz. O zaman hop deyip devam edelim. Şu an böyle bir yere çıktık. Amcalar susarsa size anlatacağım rahat rahat. Ama neresi olduğunu bilmiyorum çünkü abi haritada yok yani, böyle bir yer aslında yok. Ne oldu gözükmüyor. Kafamı çeviriyorum, bir yere çıkıyorum. Böyle bir yer. Böyle hoş bir yer. Evet. Şimdiki meydanımız ise San Marco Meydanı. Burası en ünlü meydanları buranın ve Venedik'in en ünlü meydanlarından bir tanesi. Hatta direkt en ünlüsü. Şurada bir katedral var ama büyük ihtimal oraya giriş ücretli. Bir bakacağım yine her zamanki gibi. Girerim çünkü bugün yine birkaç yere girdim. Birkaç tane müzeye girdim. Burada, yani bu İtalya turunda hayatımda girmediğim kadar müzeye, az önce mesela bir sanat galerisindeydim. Modern bir sanat galerisiydi. Çok güzeldi. O da ücretsizdi ama para vermedik ama yani <laughs> güzeldi gayet. Beğendik. Burası da böyle işte. Hırsız martı yine iş başında. Birinin dondurmasını çalmış bu sefer de. Bak nasıl gidiyor ya. Buradaki martılar çok hırsız arkadaşlar. Çok gerçekten dikkat edin. Aç ya. Bir de dondurma yiyor. Hepsini zaten döktün yere. Yutuyor şimdi. Oha. Yemek vakti, yemek vakti, hemen şöyle bir pizza dilimi aldım. Gerçekten bayağı büyük. 4 euro. Bu pestolu, bir de margarita'dan değişik pestolu bir şeydi falan filan. Normal margarita almadım bu sefer. Değişik bir şey denemek istedim. Hemen tadım testi. Pizza o kadar büyük ki patates de var.
Değişikmiş. Ama güzel. Beğendim. Evet, buranın sahilinin manzarası da böyle arkadaşlar. Ben de şöyle hemen ben ve manzara. Gondollar falan var. İşte burada artık deniz. Öyle karşıda bir şato var ama oraya geçmek için şey lazım. Vapurla geçmen lazım. Ve zaten çok da bir şey yok yani ekstra olan. Turumuza devam ediyoruz. Yakın zamanda bitebilir <laughs> turumuz, ben söyleyeyim size. Çünkü benim enerjim böyle bit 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 bitmek üzere. Yani kaç gündür mahvoldum. Mahvolmadım da yoruldum diye. Eğlenceli mi? Eğlenceli. Akşam yemeği falan yiyeceğiz daha. Belki güzel bir şeyler içeriz birlikte. Ne dersiniz? Sohbet, muhabbet falan. Olabilir. Hadi o zaman devam edelim. Kafamdan büyük, kolumdan, bacağımdan büyük pizza dilimi arkadaşlar. 2,5 euro. Margarita aldım, dayanamadım yine. Bu kadar büyük olacağını tahmin etmiyordum ama fırından daha yeni çıkardı adam. Az önceki aldığım yerden daha ucuz. 2,5 euro ve yani kafamdan büyük, gerçekten büyük. Baksanıza. Şaşırtıcı. Biraz soğusun, öyle tadına bakabilirim. Ağzımı yakacağım yoksa. Evet, bir günün daha sonuna geldik arkadaşlar ve bugün buraya geldim. Gün battı, ben onu yine <laughs> çekmeyi unuttum. Birazcık terrible bir yani kötü bir vlogger olmuş olabilirim ama anın tadını çıkarmaya çalıştım birazcık daha fazla olaraktan. Ben de anın tadını çıkardım. Böyle bir yer. Gün batım gerçekten güzeldi. Şu tekne şuraya gelip şey yapmasa ayaklarımı rahatça uzatıyordum ama olsun. Hala gün batıyor bu arada, görebilirsiniz. Gayet güzeldi, böyle şeyler geçiyor. Ben de ferahlatan içeceğimi aldım, oturuyorum, içiyorum. Ondan sonra etrafı izliyorum, şarkı dinliyorum. 6. günden herkese günaydın. Bugün artık son günümüz. Uçağım var akşam. Öğleden sonra benim havaalanına gitmem lazım çünkü havaalanı birazcık uzak. Sabah bir kahvaltı yaptım ama şarjım çok az olduğu için, yani telefonum şarjda olduğu için onu çekemedim. Güzel bir kruvasanlı, kahveli ve portakal sulu bir menümüz vardı. 5 euroydu. Böyle söyleyeyim size. Güzeldi hepsi. Gayet normal. Kruvasan da güzeldi. Marmelatlıydı kruvasan. Olsun, sıkıntı değil. Yine erkenden çıktım ben sabah <clears throat> gün doğuşunu falan şey yapmak için.
Daha da güzel görebilmek için. O zaman devam edelim. Yakında vlogumuz bitiyor. Merak etmeyin. Evet, ben yine geldim. İtalya'yı yiyerek gezmeye devam ediyorum. Biliyorsunuz ki tüm İtalya'yı yedim birkaç gündür. Şimdiki yemeğimizin adı calzone. Calzone nasıl okunduğu hakkında, nasıl söylendiği hakkında hiçbir fikrim yok. Herkes bana deli gibi bakıyor şu an. Yemek tadım videosu yapıyorum yani, bu suç değil. Neyse, nereden aldığımı gösteriyorum. Şurada Galeteria, okursunuz ismini artık. Bakarsınız. Fiyatı çok uygun, 3,5 euro. Tek büyüklüğü yine kafam kadar pizzayla, dünkü pizza gibi yani. Bayağı doyurucu. Ben kebaplı olanı aldım çünkü ablaya sordum orada. O da Polonyalıymış işte, küçük bir aramızda muhabbet geçti. Ondan sonra bunu önerdi. Ya 4 peynirli alacaktım ya da kebaplı olanı alacaktım. İçinde tavuk var. Bunu deneyeceğim şimdi. Bu arada içecek falan içecekle birlikte almak istiyorsanız da 5,5 euroya geliyor. Gayet uygun. Pizza dilimleri de aynı öyle. Pizza dilimi artı içecek 4 euro mesela. Sadece pizza dilimi 2,5 euro. Şimdi hemen tadım testine geçiyorum. Bir şey değil mi? Harika. İçinde çok fazla bir şekilde peynir var. Tavuğu da ya kıyma şeklinde yapmışlar ya da çok ince yapmış, doğramışlar. Ama tadı mükemmel. Dışı pişiyle ekmek arası bir şey. Ki ben bayılıyorum buna. Pişiye. Sosu falan da aşırı iyi. Bunu yemeden gitmeyin. Ben yememiştim mesela bunu. Aşırı güzel. Çok feci tavsiye edilir ve ucuz. 3,5 euro. Yine bir sokak arası manzarası. Botlarımız, binalar, su içinde binalar. Böyle bir ben. Ne yapıyoruz? Ben ve manzara zamanı. Köşe. Şehrimizin sokakları da böyle. Daracık. Şunlar yine biraz daha iyi de. Bundan daha dar olan sokaklar vardı. İnsan böyle içine kapanacakmış gibi hissediyor bazen. Bakalım. Şimdi o dar sokaklarda bunlardan bir tanesi. Baksanıza. Yukarı doğru zaten birbirlerine yaklaşıyorlar. Binalar yamulmuş. Evet, herkese görüşürüz arkadaşlar. Ben havaalanına geldim. Bir vlogun daha sonuna geldik. Birazcık yandım bu vlogda. Omuzlarım falan çok acıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın. Bay bay.